Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi parkur oynuyoruz. Yanımda Ahmet abi, Eymen, Samet ve Ömer var.
Ne Hoş bulduk.
Hemen başlayalım. Girin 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 girin. Hemen başladık.
Gel Eymen otur. Otur Eymen.
Gördüğünüz gibi zaten ekranda çıktı, Labirent Parkur 2 oynuyoruz.
Oturuyorum.
Labirent Parkur 1 oynamıştık.
Buranın anasını... Ya abi ben bunu yapamıyorum ki.
Şimdi başladık hemen. Herkes geldi mi parkura?
Geldi aklıma, ben bunu yapamıyorum.
Evet.
Herkes geldi mi parkura? Güzel.
Evet geldik.
Geldi de ben bunu yapamıyorum. Aa, yapıyormuş.
Leveller arkadaşlar, leveller sağda yazıyor. Bildiğiniz gibi diğer şeyden. Tabloda saniyeler yazıyor.
Burası nasıl yapılıyor?
Ya nasıl yapılıyor yok artık. Bulacaksın geçeceksin.
Ama <clears throat>
<clears throat>
Tamam.
<clears throat>
ya aga be. Beni bekleseniz abiniz ya.
Görüyorsunuz Ahmet abi falan gitti. Herkes gitti. Ben şu an hatasız gidiyorum ama.
Ya beni bekleyin.
Hmm,
O benim önümde olan kim?
ben.
Eymen Canli.
Sen kimsin?
Eymen Canli.
Eymen, Eymen mi?
Ne haber?
Evet.
Evet.
Vay Eymen canın ciğerim.
Şöyle Ahmet abi de geçti.
Öyle iş.
Evet.
Samet buradan.
Üçüncüyü geçen kaçıncı olur? Pardon, ikinciyi geçen kaçıncı olur Ahmet abi?
Buradan nereye ya?
Bilmem.
İkinci olur tabii ki. Ben seni geçtim, ikinci oldum. Bak sen şu an yandın mesela.
Aa, ya ben yandım ya. Siz gittiniz.
He, tamam buldum.
Abi ben şimdi biraz heyecanlandım. Dur şuradan hemen.
Tabii benim gibi birini önünde görünce. Heyecan bastı.
Ya
<laughs>
Yani.
şimdi heyecanlanmamak elde değil yani biliyor musun?
Aa, burası zor işte. Heh, tamam.
Ben böyle işi.
Ömer bak banlayacağım he.
<laughs>
Başlatma.
Buraya mı giriyoruz?
Gençler sizinle o bayağı gitmişsiniz hiç beklemeden. Ayıp değil mi arkadaşlar?
Beklemiyoruz abi bugün. Bu parkurda beklemiyoruz arkadaşlar.
Ya
Basıp gidiyoruz. Hadi bakalım.
Samet ters gelmişim, gördün mü beni? <laughs> Ben ters gidiyormuşum.
Anlamadığım bir şekilde.
Arkadaşlar Samet konuşamıyor maalesef. Buradan nereye?
Aa düştüm.
Ha şuraya.
Düştüm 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 düştüm.
Ben burayı anlamadım ha.
Volkanlara geçtiniz mi?
Çok da.
Yine mi düştüm? Aa
Evet ben bastım gidiyor.
Eymen benle sen kaldık burada.
Ben geçtim.
Ha, ben burayı anlayamadım.
Ben geçtim. Şeylerin üstünden.
Ya Ahmet abi sen bana checkpoint koymayı düşünmedin mi?
En çubukların üstünden. En çubuk.
Checkpoint yok mu?
Yok bunda checkpoint yok. En çubukların üstünden. Gidin Ahmet abi.
Hop. Ve buradan buraya tıklayınca şeye ışınlıyor.
Abi
Ben burayı anlamadım.
Nereye lan?
Ha, buradan nere? Lan? Abi gizli checkpoint var he.
He, buradan şuraya gidiyor.
Gizli checkpoint var, bana söyleyeyim.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
abi ben bu en çubuklarını hiç yapamıyorum.
Tamam, ben burayı
Bu ne lan?
Abi shift bas üzerine gidip.
Aa ben bir yerden geçtim.
Üzerine gidip shift bas abi. Aha, kim geldi o? Arkamdaki kim?
Hayır be. Ben.
Eymen sen misin?
Evet, düştüm aşağı.
Ya ben yine düştüm bunda.
Çamadım.
Hop hop.
Buradan ne yapacağız?
Bu sefer Emre bayağı gitti ya.
Ben ne yapıyorum ya?
Ben de tam Emre'nin arkasındayım.
<laughs> Abi ben ne yapıyorum?
Eymen sen mi Emre'nin arkasındasın?
Yok, şimdi önündeyim. Buradan nereye gidiyoruz?
Söylemem.
What?
Bulursun ki zaten.
He tamam.
<clears throat>
Aga ben bulamadım. Dur. Nereye gidiyorum? He buradan. Sen.
Gidilmez ki.
Ahmet abi nerede ya?
Ne lan?
Ahmet abi göremiyoruz.
Oh.
Geçen elin birincisi.
Sen merak etme, ben seni birazdan göreceğim. Eymen o taraf yanlış taraf değil mi? Evet. Sen yanlış yere atladın.
Bilmem ya ben yapmadım.
Aa. Olmadı bu Eymen. Başaramadık Eymen.
Evet Eymen. Eymen bak. Aa ben de yapamadım Eymen.
Ha burası. Tamam anladım.
Ben, bak gösterdim bak Eymen'e gösteriyorum kendim gidiyorum.
<laughs> Yapma.
Ben öyle bir insanım.
Beyler. Bunlar niye checkpoint yok?
Oyun var burada.
Yok işte. Çünkü
Saçma olmuş.
Ya zıplanmıyor ya.
Profesör Doktor Ömer konuştu.
Aa düştüm yine.
Ben de düştüm.
Ama bu parkuru cidden
Aa, burada görünmez blok var.
Nerede?
Ya. Bu ince çubuklar sinirimi bozuyor.
abi yok.
Ama
Dört blok var ya ben atlayamıyorum ondan.
abi beni TP atsanız lütfen.
Ben atlıyorum abi. Ben hayır, TP yok.
Bana kıyafet.
TP yok. TP yok.
Atlanıyor.
TP yok.
Bana ne ya? Önceki videoda vardı.
Yok. Parkur Paradise'ın birincisini izledin mi? Hayır, izlemedin çünkü daha yayınlamadım.
Bu arada o çubukların taktiğini buldum ben.
Daha yayınlanmadı çünkü.
Evet gençler ben geldim biliyor musunuz? Ama nereden atlayacağız?
Neyi abi? Eymen de geldi zaten.
Ne oluyor?
Eymen gelmiş. Aa, tutunmadı.
Geldim zaten ben yanınızdayım.
Aa, baştan. Abi önüme geçtin ha.
What?
Bura çok zor ha. Bir düştün mü gidiyorsun.
Aa ben de düştüm.
Ha? Ben düşmedim. Ah.
Eymen gitti. Merdiven.
Aa yine düştüm.
Ya merdiveni geçtim, en kolay yerde yandım ya. Biliyor musun?
Yine balçık topunda kalıyorum ben.
Bir şey diyebilir miyim?
Abi space basma hiç, zaten en kolay balçık topu. Düştüm. Yine düştüm. Eymen geçti gitti.
En önde benim sanırım şu an.
Sağ tarafta yazıyor.
Çıldıracağım.
Buradan nereye gideceğiz?
Nereden abi? Geliyorum bekle. Orada merdiven. Abi geriye çekil atla. Bekle abi geliyorum bekle göstereceğim.
E buradan nereye gidiyoruz? Ben burada dolanıp duruyorum. Tamam.
Selam abi oradan.
Oo ama abi ben oradan yapamam ki o merdiveni.
Abi bak böyle böyle kolay bak abi, böyle böyle bak. Abi bir bak. Yukarı bak abi. Bakmıyor ki.
Abi dur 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 geliyorum dur.
Ben de yapamadım. Ben de yapamadım.
Ağaçlı yerde ne yapacağız? Bu ağaçlı yerde ne yapacağız?
Hmm.
Ağacın üstünden gideceğim. Ama oradan dolaşacağım.
Canım. Nereden işte? Nereden bu odunun üstüne?
Kanka orada parkur var.
He, gördüm gördüm gördüm.
Allah Allah.
Ben burayı bulamadım yani.
Eymen geliyoruz bekle.
İnsan bir gözün önüne koyar ama yani sizde göz mü var?
Biz nasıl geçtik peki göz olan?
Hop. Aa düştüm en aşağıya.
E buradan burası nasıl bir şey ya?
Evet işte diyorum ya abi.
Ben bulamadım.
O yüzden şöyle hop
Heh tamam.
Bunları koyayım ben.
çıktım. Şurada kaktüslerden şöyle.
Abi koyunları sen mi koydun buraya?
He o koydu.
Hayır ben koymadım ya.
Allah Allah.
Ben hiçbir şekilde uğraşmam ki koyun koymakla.
Ya
Hadi sen de benim gibi şeysin, pardon söylemeyeceğim.
Evet Emre geldim.
Harita yapımcısı koymuş.
Hadi. Oh be.
Eymen kalmış burada. Ha yok geçmiş.
O zaman biz ne yapalım?
Biz de geçelim abi. Buradan nereye?
Aynen biz de geçelim.
Şuraya mı? Yok.
Ya ben burayı anlayamadım ya.
He buraymış.
Ya böyle bir yer olmaz ama ya.
Tamam.
Gittim.
Bizi lavda gezdiriyor.
Abi zıplayamadım ya. Bekle abi beni. Beni bekle.
Bekleyemem. Emre.
Abi bu slime'dan mı atlayacağız? Yuh. Atlanmıyor.
Ben burayı anlamadım. Cidden ben burayı anlamadım.
Hop. Aa ben hiç atlayamadım oradan.
Tamam.
Abi bekleyemez misiniz?
Samet alsa
Başlayalım o zaman.
Aa, Emre yapma.
<laughs>
Lan
Düştüm. <laughs>
aşağı düştüm. Burada ne yapacağız?
Yapma diyorum sana Emre.
Tamam tamam daha yap. Buraya değil mi de? Ya ama ya. Ben gidemiyorsam sen de gidemeyeceksin abi. Dur geliyorum.
Lan buradan nereye?
Aa buradan değilmiş ki.
Ben öğrendim yerini.
Ben 16'ya geçtim.
Oğlum bura acayip zor lan. Ben buralara geçti. Ananı bu sarmaşığı sevmiyorum.
Emre bak gel gel gel.
Ya! Sarmaşığı sevmiyorum ya.
Aa yapamadım.
Sen daha sarma.
Nereye atlayacağız abi?
Yok geçtim geçtim.
Eymen biz burada nereye atlayacağız cidden?
Atladım abi, atladım atladım, senin atladığın yer.
Nereden atlıyorsun?
Ay.
Abi oradan az önceki yerden atladım işte.
Sen nereden?
Ben de sizin olduğunuz
Abi sen atladın ya, seni takip ettim.
Hı hı.
Aa ben de atladım.
Geldim. Emre?
Efendim. Aa bura nasıl bir şey? Dur.
Aa yine düştüm.
Ana çok iyi yapmış ya. Parkura basıyorsun açılıyor.
Oha burası çok iyi.
Aa. Kapı da açılıyor sonra.
Burası nasıl bir şeymiş?
Abi zıplayamıyorum ki.
Anladım.
Taşlar açılıyor abi, bak bak sola bak.
Neresi açılıyor?
Bak bak arkana bak abi. Bak.
He tamam.
Pardon yanlışlıkla vurdum.
Yapma.
<laughs> Bu arada gerçekten yanlışlıkla vurdum. Öyle bir niyetim yoktu.
Aa ben de düştüm.
Ha,
Ateşle gittim.
Bu biraz lag yapıyor ya.
Lanet ateş. Lanet. Lanet ateş gitsene. Ya illa suya mı gireyim?
Aa, bug'a girdim.
Ya ben niye böyle düşüyorum?
Dur abi iki sen git sonra ben geleceğim.
ben burayı
Aa doğru. Yandan atlamam lazımdı.
Ha, şuradan. Buraya.
Ya ben düşüyorum.
Oha! O kim?
Space basmıyor.
Biri yaklaştı bize. Vay Ömer.
Abi dur dur yapacağım. Dur biraz.
Ben hala çözemedim ne yapacağımızı.
Bir
Burada ne yapıyoruz Emre?
İlk ben abi dur.
düzelttim kendimi.
Hadi mükemmelsin abi. Beni de bekleydin iyiydi keşke.
Hop geçemedim. Emre Emre bassana. Bassana ben geç.
Dur geç. Geç abi. İnsan bir bekler abi ya.
Ne yapayım?
Abi bura çok zor.
Ya burası çok zor. Ben burayı yapamıyorum.
Eymen neredesin sen? Geliyorum bak hemen.
Geçtim.
Abi burada ne yapacağız?
Yep.
Emre geçtin mi?
Geçtim abi. Buradan nere? Buradan.
Ya ben buraya düştüm ya.
Buradan nere abi?
Emre bak bak oradan bak şuradan şuradan öyle gideceksin.
Burada kaldım.
Tamam mı?
Emre bir yardımcı olsanıza bana.
Aa yanlış. Tamam tamam. Ya ne yardımcı olalım? Ne yapalım? Ne yapalım?
Emre bak buradan da böyle.
Ya Allah
Buradan da böyle.
Ya ya Emre niye vuruyorsun sen bana ya?
<laughs>
Her seferinde bana vuruyor.
Oha! Çözdüm.
Ben de zıplayamadım ya.
Kolay.
Of. <laughs> Abi sen, ben gidemiyorsam sen de gidemeyeceksin.
Ya ben bu otomatik zıplamayı hiç sevmiyorum ya.
Ya space basmamaya başlıyor. Ondan.
Aga yapma. Aga be. Hadi.
Buradan nere abi?
Yap.
Ha okey.
Oradan da dümdüz.
Bu ne lan?
Aha Eymen burada.
Heh, böyle.
Şuradan abi. Aha.
Ya öyle oradan mı?
What? Lan ben nereye geldim? Ana buradan.
Buradan yukarı. Ama bura kilitli sanki.
Hayır.
Yok.
Yukarı değil abi. Parkur yapıyorsun. Aha geçtim, yukarı çıktım Eymen'in yanına.
Ya.
Sonra Eymen'e vurdum, aşağı attım onu.
Değil misin?
<laughs> Ya yup.
Nerede? Parkur nerede? Ben ha
Ya yapma be. Eymen. Ayıp yaptın ha. Niye attın beni?
parkur yok Emre.
Var var, geliyorum abi dur.
Tamam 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 gel buldum buldum parkuru buldum.
Taş abi, taş taş.
Tamam tamam.
Abi bu diamond bloğu bizim yaptığımız.
Bir kere küfür edeyim ne oldu?
Abi bu diamond bloğu.
Hayda ben buldum ben buldum.
Abi bu diamond bloğu bizim yaptığımız haritadaki zümrüt bloğundan zümrüt çıkıyordu ya, o aklıma getirdi.
Heh. Anasını Bu ne lan?
He.
Ömer yeter ama ha.
Pardon küfür etmedim ki.
Ha yetmedi. Buradan nereye ya?
Burası nasıl?
Siz bilmezsiniz oradan nereye gideceğinizi.
Dur ben Ahmet abi söyleyeyim.
Anladım anladım anladım. Ah harbi anladım. Anladım, hayır yapmayacaksın. Hayır hayır yapamayacaksın.
Anladım.
Hayır.
Yaptım, yaptım bile görüşürüz.
Hayır ya.
Nasıl ya?
Eymen kal burada. Hadi görüşürüz Eymen.
Aa ben düştüm orada.
Burada ne yapacağız bilen var mı?
Aa neden düşüyorum böyle?
Emre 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 burada ne yapacağım? Emre arkana dön.
Gittim. Hayır hayır yapma. Hayır.
<laughs> Şaka yaptım.
Ya burada ne yapacağım?
Orada arkada yer var. Dikkat et ona.
Nerede Ahmet abi?
Emre ben oradan atlayamıyorum. Gel gel gel.
Buradan nereye?
Eymen. Bak şurada şurada. Şuraya atlayıp şuraya.
Tamam bir saniye.
Ahmet abi.
Şuraya atlayıp şuraya.
Efendim.
Burada ne yapacağım onu söyle bana.
Tamam gel bak üste gel. Üste gel.
Var mı diyorsun?
Bak balçık bloğuna zıplayıp şuraya. Bak karşına. Karşıya dön. Tamam gel.
Eymen'e diyor, Eymen'e.
Oradan.
Ben diyorum yarım saattir bana mı diyor ya?
Hı hı.
Ya bir yardımcı olun ya.
Allah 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 Allah. Ne bilek biz unuttuk.
Ih.
Basaydım.
Hayır ya.
Buradan nereye ya?
Aa ben de yapamadım. Harbi üste gidiyormuşuz ya oradan da.
Ha. Ama ben yapardım. Ya. Ayıp.
Ya ben o kar gösterdim sana ya. Bir şey olmaz bu kardan nazımı çek.
Yep. Geçtim orayı.
Hadi ilk sen atla.
Aha Ender sandığı
Aa buradan.
Oradan oraya değildi.
açılıyor.
Eymen yanlış yaptın.
He. Anladım.
Nere buradan?
Emre nerede bu?
Yayınıma sen bakar mısın?
Başlangıç noktası ayarladım. Lan. O ne?
Emre harbi neredesin sen? Biz buradayız.
Ahmet abi yayınıma bakar mısın?
Ha, buradayım abi. Selam. Bunların üstünden bak.
Ahmet abi yayınıma bak.
Abi oraya çık. Oraya çık. Aynen atladığın yere az önce. Oradan diğer tarafına. Abi biraz daha heh, bu tarafına bak.
Burada ne yapacağım bana söyleyen olabilir mi?
Buraya bak abi. Oraya zıpla. Sonra önünde. Oradan dolaşın gelin.
Dur dur bakıyorum bana. Yayın evet açmışsın Eymen.
Ahmet abi. Nereye?
Bakıyorum. Eymen'sin değil mi sen?
Hayır Ömer.
Ömer.
Pro Zirve. Arkadaşlar bu arada Murat'ın, Pro Zirve'nin ve Eymen'in kanalı açıklamada olacak.
Ahmet abi.
Ve Samet'in kanalı da.
Sen buradan bak. Buradan şu şeyi atlayacaksın.
Bakalım.
Bak bak. Karşıya bak kapılar. Aynen. Oraya atlayıp oradan döneceksin. Atla.
Ya olmuyor.
Lan hay sizin ya.
Öyle değildir. Buradan atlayabilirsin.
Tamam işte bunları açmam lazım ya.
Buradan nere?
Açmasan da atlayabiliyorsun. Burada yan tarafına atla.
Eymen aynen devam et öyle.
Nasıl Ahmet abi? Şimdi buradan böyle atladım. Şimdi.
Tamam ileriye.
Aha.
Bu merdivene atla.
Aa, sonda düştü Eymen.
He.
Bak buradan balçıkla karşıya.
Tamam tamam. Buradan ben.
Buradan merdivene zaten bir daha balçığa zıplayıp karşıya gidiyorsun.
Ya!
Ömer bağırma. Parkur oynuyoruz şurada.
Tamam değil mi tamam.
Hadi abi sen de yap.
Ya zıplayamıyorum.
Ha,
Ahmet abi sen de yap bak, Eymen yapıyor. O Ender Chest'in orada çok şey komik bir şey var.
neyi yapıyor?
Ender Chest'in orada.
Emre buradan nereye gideceğiz?
Şu şuraya. Evet.
Nereden abi?
Sonra şuraya atlıyorum. Şuraya. He.
Ender Chest'in oradayım evet.
Ender Chest'in oradan çok komik bir yer var abi. Info vereyim mi abi?
Yo yo verme verme zaten ayıktık.
He böyle. Şöyle böyle.
Ender Chest'in üstünde.
Eymen de benden yararlanıyor hep. Olmaz ki Eymen böyle.
Abi buradan nereye gideceğim ya?
Ay.
Burada slime nerede? Slime falan yok.
Burası nasıl ya? Buradan aşağı mı iniyoruz?
Yo yo oradan aşağı değil Eymen. Sen yanlış yerdesin şu an.
Çıkamıyorum. Çık. Yanına çeker misin Ahmet abi? Çıkamıyorum.
Çekemez.
Hmm, sen düştün mü?
Maalesef.
Hmm.
Lan nereden düştüm ya?
Az daha Emre'yi çekiyordum.
Çekme abi. Yani nereye niye çekiyorsun abi?
Düştü düştü.
Nereye düştü?
Ya bey Allah ne yapsın bana yardımcı olamaz mısın?
Suya.
Sudan çıkabilirsin.
Suya düştü.
Çıkabilirdin.
Yok blok vardı yukarıda.
Yok blok vardı çıkılmıyordu.
Ahmet sen beni geçtin mi? Lan
Buradan.
Gençler Emre buradan nasıl at?
2 dakika AFK kaldık ya.
O zaman aşağıda yer var.
Ender Chest'in üstünden abi.
Evet evet aşağıda yer var. Tamam tamam. Gel
Ya.
<laughs>
gel.
Kıracağım ben fare.
Aha gördüm.
Okey.
Oraya nasıl atlayacağız? A, demeye çalıp mı atlayacağız?
Ya düştüm.
Buraya nasıl atlayacağız? Harbi.
Ama
Aa,
O merdiven sesi nereden geldi?
oha.
Abi oradan değil, şu en köşede.
Emre
En köşede. De.
nerede?
Oradan çıkacaksın abi, en köşeden çıkacaksın. He şu tarafa en köşe.
Yok ki en köşe.
Aa, vurma vurma bak, vurma vurma, ben daha iyi.
Buradan nereye? Şuraya mı?
Buradan abi, buradan bak bak.
Emre çıkamıyorum ki ben buradan. Ha çıktım.
Çıktın ya.
Nereye Samet?
Abi cidden. Şuradanmış.
He.
Nereye nasıl çıkıyoruz?
Bak bak buradan.
Buraya mı?
Ahmet abi nasıl geçtin ya? Ben geçemiyorum ya. Şey mi alıp damage mi aldın?
Aa, çok büyük yerden düştüm. <laughs> Ama bura var ya çok kötü, zor.
Sen az önce bana vurmuştun değil mi? Hadi görüşürüz.
Bu öyle olsun.
Sen bana vurdun değil mi? Az önce.
Abi yok.
What? Slime'a düşemedim ya. Böyle bir şey olamaz.
Aa ben de kafamı çarptım. <laughs>
Slime'a düşemeyen ben. Ya yine düşemedim, önüne düştüm.
Au.
Ben ya yapmıştım.
Hop ben geçtim orayı.
Bir daha yapamıyorum ya.
Hayırlı olsun Eymen. Sen bana vurdun.
Aa, karşıya mı atlayacaktım?
Bir gün gelir. Çekilir her şey değil mi?
Emre ben oradan atladım. Orayla tek kalmıyormuş.
Aa,
Kafamı çarptım yine.
Aga be.
sol tarafa doğru atlayacağız abi. Şuradan şöyle. En soldakine. Ben atlayamadıysam sen de atlayamayacaksın diyecektim. Ben de burada beklerim lan. Ha, değil mi oğlum? Ha, gel gel.
<laughs> Ve
Burayı artık yapmam lazım. Çok geride kaldım.
geçtim, geçtim.
Ya abi busladım adamı ya.
Aa, oha ciddi misin?
Ha şükür.
Bak şuraya gelip hızlı hızlı gitmem lazım.
Evet oyun.
Samet, Samet nasıl geçtin orayı?
Hop, geçtim, geçtim, geçtim.
Samet.
Ben de geçtim geçtim.
Ya burası.
Samet!
Hayır orada değil.
Aa açılıyor burası.
Başka bir yer.
Samet ne yapacağız burada?
Değil mi?
Samet.
Basit kanka, yapabilirsin orayı.
Aa düştüm.
Lan nasıl lan? Bak bana dedirtme bir şey. Nasıl?
Emre,
Ya ben
Nasıl
Emre.
açtım geçtin.
anlatayım?
Ya ciddi misin, ben geçemedim.
Ne?
Beni engelledi.
Nasıl anlatayım oğlum?
Ayıp be Ahmet abi.
Lan oğlum ben buradan nereye atlayacağım onu söyle.
Al.
Oğlum <laughs> unuttum.
Ya kim dedi sana?
Kendim yaptım.
Ya bu da benden geçti. Ya bu da benden geçti.
Slime atladın mı? O şeyi. Emre. Emre bak ben de başlayacağım sana.
Çıldırıyorum.
Çıldırıyor.
Çıldırıyorum ben.
Abi ikisi de benden geçti ileri. Hayır ben de geçtim sonunda. Aa!
Emre diyor çıldıracağım ya çıldıracağım.
Aa!
<laughs>
Çıldıracağım ya. <laughs> Çıldıracağım.
Ben sessizim Sema.
Aa, aa düştüm. Nasıl düşerim? Hızlıca da gitmiştim.
Yapma yapma tamam yapma yapma. Anlaşabiliriz tamam.
Neresi?
Ya
Yapma yapma bak yapma bak hayatta kalır seni düşürürüm.
Samet'in yanına TP atsanıza.
Bak
Beni Samet'in yanına
Aa,
ecelin olurum ecelin olurum senin ecelin
TP at.
Hayır hayır.
olurum. Ecelin olurum bak.
Yeter yeter.
Beni Samet'in yanına TP
şurada.
Ecelin olurum.
atın. Beni... Ya beni dinleyin.
Ecelin olurum yapma tamam yeter
Samet'in
Bu.
yeter bak.
Emre senin ecelin.
Tamam yeter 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 yeter.
Yeter tamam vurma bak. Bak vurma daha. Lan vurma lan vurma oğlum ecelin olurum ya vurma.
Ya!
Ömer yeter artık böyle yapacaksan.
Düşüreceğim.
Artık sana...
Lan ne oğlum çek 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 her şeyde böyle olmaz ki. Parkurda bir düzgünce yap. Eymen.
Tamam tamam tamam.
Abi Samet nasıl yapacağımı söylemiyor ki. He.
Hayır beklemedim.
Abi ekranımı aç.
Abi bulacağım lan parkur bu.
Au yine düştüm.
Senin bulman lazım.
Yani gençler biz de buluyoruz hani bazen zorlanıyoruz. Emre Gil geliyor bizi geçiyor. Hani öyle düşün.
Yapma tamam bak yapma.
Tamam tamam.
Yo yeter ya yeter ya. Yapma artık.
Tamam.
Tamam git bas basınç plakasına yap ben karışmıyorum. Vallahi vurmayacağım yap.
Nasıl yapılıyor?
Hı, açıldı bak. Bas basınç plakasına direkt koşacağım.
He.
Tekte düşmesi.
Nasıl ya?
Yaptım. Bu, oraya mı bas?
Saçmalığa bak.
Selam abi geliyorum bekle.
Abelere selam çatışmaya devam mı diyorsun yani?
Diyorum öyle.
Olmaz ki Emre böyle. Emre sen en son bir geliyordun herhalde.
Oha! <laughs> Eymen'e bir vurdum bir uçtu.
Ya abi yeter.
Ama sen de vurdun. Allah Allah. Vurma yeter Allah Allah. Bir uç bakayım.
Yapacak ya. Yapacaktık ya.
Ben düşemedim. Ben düşemedim. Eymen bana vuruyor. Abi azılı düşmanım olarak Eymen'i sana havale ediyorum abi. Eymen'i... Aa!
Ya bir bakın abi bir ekranıma bak lütfen.
Ya ne ekranı ya. Her zaman biraz da kendim bul
Ya ben geçtim. E,
Samet.
diyorum.
Emre bir sana mı sorduk? Samet. Samet.
Oo.
Mikrofon kapalı Samet'in.
Ya tamam şurada ne yapacağımı söyleyin.
Ahmet abi baksana.
ya Dur yapacağım.
Gençler. Emre tamam ben bakayım, ben ilerideyim.
Ne Ahmet abi ne yapacağım söyle.
Hemen bakıyorum. Bak buradan dümdüz at. Bak atla karşıya şimdi. Atla önündeki bloğa. Bak balçık bloğuna zıplayıp sol tarafa gireceksin. Sol. Balçık bloğuna girip sol.
He.
Direkt solda yer var. Bak görüyor musun? Açıklık var.
Ya ne saçma ya.
Zaten
Ya yapma be. Eymen ya.
Buradan nereye abi?
Oğlum Eymen sen bittin lan. Sen bittin oğlum Eymen. En sonunda düşürdün ya beni, bittin sen.
Oo, basmam mı lazım full?
Abi Ahmet abi beni seviyorsan Eymen'i gördüğün gibi düşür. Tamam mı? Yine en sonunda düşürdü beni. Videoyu uzatıyor. Bu arada video kaç dakika oldu? 25 dakika olmuş abi. Ben burada videonun sonuna geleyim.
<laughs> Hoşça kalın.
Arkadaşlar birinci part böyleydi.
Ya basılı tutsam da olmuyor.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.